Arkadaşlar, ateizm ciddiye alınacak bir konu olduğu için değil, bazılarının kafasını karıştırdığı için ele alınabilir. Miletli Thales'in, Epikuros'un, Nietzsche'nin ya da Celal Şengör'ün ben Tanrı'nın var olduğuna dair hiçbir bilimsel veriye ulaşamadım gibi sözleri Tanrı'nın var olmadığına kanıt olamaz. Birilerinin bir şeyi bulamamış olması olmadığı anlamına gelmez. Elektriğin bulunmadan önce de var olduğu gibi. Ayrıca Tanrı'nın varlığı tartışması bilimin konusu da değildir. Bilim yanılgının fazlaca yaşandığı bir alandır. Bilim size bir dönem kuyruk yağı zararlı der, bir dönem gelir çok faydalı der. Bazen size tereyağı yerine margarin yedirir, bazen süt yerine süt tozu içirir. Ateizmin en temel argümanlarından olan tesadüf olaylarla alakalıdır. Varoluşla hiçbir alakası yoktur. İnsanların yaptığı en basit eşyaların bile tesadüfle izahı yapılamazken evreni ve yüce yaratıcıyı tesadüflerle anlatmak sadece akıl ve mantık hatasıdır. Kısaca ateizm popüler bir safsatadan ibarettir.